Herkese merhabalar, ben Muhammed Babayiğit. Yepyeni bir biyografi videosuna hoş geldiniz. Eserlerinde genellikle toplum dışı insanları ve depresyonu konu alması, alkolizme yakın bir hayat tarzını anlatması ile ünlüdür. Bunun nedeni olarak kendisinin bu hayatı yaşaması olarak gösterilebilir. Bukowski'nin yazılarında kendi hayatını anlatıp anlatmadığı hala tartışma konusudur. Hayranlarının bir kısmı bunları kurguladığını, çoğunluğunun ise yaşamadan bu tip kurguların yapmasının mümkün olmadığını savunur. Gelin hep beraber Charles Bukowski'nin hayat hikayesine bir yolculuk yapalım.
Yardım edin! Hey, kimse yok mu? Lütfen yardım edin! <laughs> Jack! Yardım edin! <laughs> Tanrım! <laughs> Tanrım, yardım edin! <laughs> İnsanlardan nefret etmiyorum. Sadece onlar etrafımda olmadığında daha iyi hissediyorum. Birine ihtiyaç duyuyordu insan. Etrafında öyle biri yoksa onu sen yaratmak zorundaydın. İnsanın kendini aldatması, hile yapması gibi bir şey değildi bu. Hangi çiçek diğeri sarı açtı diye ayıplar? Hangi kuş farklı ötünce diğerine yasak koyar? Derisinden dilinden ötürü öldürüyor insan. Ah insanlar. Her şeyi bulup kendini bulamayanlar. Charles Bukowski. Asıl adı Heinrich Karl Bukowski olan Amerikalı yazar ve şair, Alman kökenli bir anne ve Polonya kökenli Amerikalı asker bir babanın oğlu olarak 16 Ağustos 1920 tarihinde Almanya'da dünyaya gelen Bukowski, Almanya'da başlayan karışıklık nedeniyle 2 yaşındayken ailesiyle birlikte Los Angeles'a taşınır. Hayatının çoğunu burada geçirir.
1929 krizi sonrasında işsiz kalan ve geçim sıkıntısı çeken babasından uzun yıllar boyunca şiddet gören Bukowski, yaşadığı hayatın etkilerinden olsa gerek dağınık bir yaşam sürer. Asi bir çocuk olarak büyüyen ünlü yazar bunun etkilerini hayatı boyunca taşır. Paraya ve işe önem vermeyen, bir aile kurmaya özen göstermeyen Bukowski, toplumun ona biçtiği rolün daima dışında yaşar. Okul yıllarında Los Angeles'ta devam eden yazar, Los Angeles'ta lisede mezun olduktan sonra Los Angeles Üniversitesi'ne kaydolur. Burada edebiyat, gazetecilik ve sanat dersleri alan Bukowski 2 yıl sonra okulu bırakır.
Aykırı bir kişiliğe sahip olan Bukowski çok küçük yaşlarda alkolle tanışır. Sadece babasına karşı değil, tüm topluma karşı aldığı tavır bu yıllarda şekillenmeye başlar Bukowski için. Okul yıllarında eline geçen her şeyi okumaya ve yeni şeyler yazmaya meraklı biridir. Ta ki Bukowski'nin yazılarını bulan babası çok öfkelenir. Babasının bulduğu her şeyi yok etmesiyle birlikte Bukowski evden ayrılır ve yepyeni bir hayata atılır. Böylelikle sıra dışı hayatına ilk adımını atmış olur.
Charles Bukowski 24 yaşındayken önce Aftermath of a Legendary Rejection Slip isimli kısa öyküsünü, 2 yıl sonra da 20 Things from Castle Down isimli eserini yayımlar. Bukowski hikayesinin yavaş gelişen basım süreciyle ilgili yaşadığı hayal kırıklıkları yüzünden neredeyse 10 yıl boyunca yazmaya ara verir. Hayatının bu bölümünü ABD'yi gezerek, çeşitli işlerle çalışarak ve ucuz pansiyonlarda konaklayarak geçirir. 1950'lerin başlarında Bukowski 2 yıldan az bir süre ABD'de posta dairesinde posta kuryesi olarak çalışır. 1955'te ölümün ucunda döndüğü alkol komasından dolayı hastaneye kaldırılır. Taburcu olduktan sonra da bir daktilo satın alır ve şiir yazmaya başlar. 1957'de yazar ve şair Barbara Frey ile evlenir. Fakat 1959'da bu evlilik sona erer. Aynı yıl ilk şiir kitabı olan Flyer Feast and Basil Vile piyasaya sürülür. Yazar o yıllarda Los Angeles postanesindeki eski işine geri döner. 10 yılı aşkın bir süre bu işte çalışır. O dönem birlikte yaşadığı ve hiç evlenmediği Francie Mead'den 1964 yılında Maureen Louise isminde bir kızı oldu. Sonrasında Bukowski Tucson'da yaşamaya başlar. Burada John ve Gypsy Lou Webb ile tanışır. Webb'ler IO Story adında bir dergi çıkarmaktadırlar. Bukowski'nin bazı şiirleri bu dergide yayımlanır. Yazar John ve Gypsy Lou'nun bir arkadaşı olan Franz Kaski ile o günlerde tanışır. Dördü sürekli olarak John ve Gypsy Lou Webb'in evinde zaman geçirirler. 1969'da Black Sparrow yayın evi, bugünkü adıyla HarperCollins Ego sahibi John Martin'den ömür boyu ayda 100 dolar maaş karşılığı çalışma teklifi alan Bukowski, postanedeki işinden ayrılır ve tüm vaktini yazarlığa ayırmaya karar verir.
Bu kararı ile ilgili bir mektupta şöyle der Bukowski. İki seçenekten birini seçmek zorundaydım. Posta ofisinde kalıp delirmek ya da yazmayla oyalanıp açlıktan ölmek. Ben aç kalmayı seçtim. Posta ofisinden ayrıldıktan yaklaşık bir ay sonra Bukowski'nin Postane ismindeki ilk romanı biter ve yayımlanır.
Kendisine olan inancı ve finansal yardımlarına karşılık Bukowski kitaplarının çoğunu Black Sparrow yayın evinde çıkarmıştır. Çalkantılı ve aykırı bir hayata sahip olan Bukowski, 1976 yılında Linda Lee Bagley ile tanışır. 2 yıl sonra Doğu Hollywood'da taşınırlar. Woman ve Hollywood adlı kitapları Sarah adıyla anılan Bagley ile 1985'te evlenirler. Bukowski Pulp romanını henüz bitirdikten sonra 9 Mart 1994'te 74 yaşındayken Omiling'de yayılan lösemi sebebiyle San Pedro, Kaliforniya'da ölmüştür. Ölüm töreni Budist rahipler tarafından yönetilmiştir. Bukowski kavgacı kişiliği yüzünden birçok kez tutuklanmış, dayak yemiş, özgün dili ve tarzı ile Amerikan edebiyat tarihine damgasını vurmuştur. Bukowski Ekmek Arası adlı eserinde çocukluğunu, Factotum adlı eserinde evde kaçtığı dönemleri, Kadınlar adlı eserinde hayatına giren kadınları anlatmıştır. Bukowski binlerce şiir, yüzlerce kısa hikaye, 6 roman yazmış ve bu eserleri 50'ye yakın kitapta toplanmıştır. Ülkemizde ise ilk kez Sokak Dergisi'nde çıkan öyküleriyle tanınan Bukowski'nin eserleri hemen hemen tüm dünya dillerine çevrilmiş ve kendine özgü bir hayran kitlesi oluşturmuştur. Hakkında en çok eser yazılan edebiyatçılardan biri olmuştur. Acı çekmek için ayyaş olmak, bir kadın tarafından sıfırlanmak gerekmiyordu. Ama acı çekip ayyaş olunabilirdi. Bir süre gençlikte özellikle talihin senden yana olduğunu sanabilirdin. Bazen senden yanadır da gerçekten. Ama senin farkında bile olmadığın ve senin aleyhinde işleyen bir takım ortalama hesaplar ve kanunlar vardır. Her şeyin yolunda gittiğini sandığın zamanlarda bile bir gece, sıcak bir salı gecesi o ayyaş sen oluverirsin. Senin o ucuz pansiyon odasında olan ve daha önce odalarda olmuş olmanın da bir yararı olmaz. Daha da kötüdür hatta. Çünkü bir daha bu duruma düşmemeye karar vermişliğim vardır. Bir sigara daha yakmaktan, bir içki daha içmekten, o sıvası sökük duvarlarda bir çift göz, bir çift dudak aramaktan başka bir şey gelmez elden. Charles Bukowski.
Don't let it be clubbed into dank submission. Be on the watch. There are ways out. There is a light somewhere. It may not be much light, but it beats the darkness. Be on the watch. The gods will offer you chances. Know them. Take them.
You can't beat death, but you can beat death in life, sometimes. And the more often you learn to do it, the more light there will be. Your life is your life. Know it while you have it. You are marvelous. The gods wait to delight in you.